Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere tenda D üç yüz beş modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza açılan modem arayüz giriş ekranında username ve password bölümlerine küçük harflerle admin yazarak login butonuna basalım. Karşınıza modeminizin kolay kurulum ekranı açılacaktır. Username bölümüne servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı adınızı yazalım. Password bölümüne ise servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan A D S L kullanıcı şifresini yazalım. Wireless S S I D bölümüne Türkçe karakter içermeden modeminiz için bir kablosuz ağ adı oluşturabilirsiniz. Wireless Key bölümüne ise en az sekiz karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturduktan sonra OK butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.